İstanbul'da son bir hafta içinde katledilen sokak hayvanları kamuoyunda büyük tepkiye neden oldu. Sosyal medya üzerinden örgütlenen duyarlı vatandaşlar ve sanal önde gelen
Oğlum bu kuş sesi değil lan. At geldi tavan arasına.
Veli Efendi'ye takıla takıla beynini yedi Kamil.
İstanbul Valiliği.
Hadi beyler istasyon yapmayın da oynayın ben.
İblis susmuyor ki kafamı çeviriyor. Siyah on birli mi attın abi sen?
Oğlum biri var diyorum. Ses geliyor lan hala.
Aa! Yavaş. Çok acıyor abi. Aa.
Oğlum tavana bakın. Deprem oluyor. Yarık genişledi.
Lan ne yarığı, manyak mısın ya?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin.
Lan hakikaten tavana bir şey oluyor lan.
Ben şu okeyimi atayım, çanağı alayım, ondan sonra bakarız neymiş bu.
Kaçın lan kaçın.
Hayırlı akşamlar abiler. Yatsının kazasını kılıyor.